Merhaba, ben Zeliş. Epey uzun zaman olduğunun farkındayım. Umarım iyisinizdir. Umarım hiçbir sıkıntınız yoktur. Ee, sizi özlediğimi de söylemek istiyorum. Yine düşündüm taşındım. Acaba e, ne hakkında konuşsam, ne hakkında bilgi versem, çevremdeki gözlemlediğim sıkıntılardan yola çıkarak. Aslında e, şu an anlatacağım konunun hiçbir e, yaş düzeyi, hiçbir yaş kısıtlaması yok yani bu. Yani herkesin başına gelen yediden yetmişimize kadar e, yaşadığımız bir durum. Bugünkü konumuz ilişkiler ve ayrılık. <laughs> Videonun başında tekrardan hatırlatmak ve uyarmak istiyorum ki bu anlattığım şeyler hiçbir profesyonel araştırmaya dayalı değil. Sadece benim kendi hayatımdan gözlemlediğim şeyler ve kendi okuduğum kitaplardan edindiğim bilgiler. Hepimiz günlük hayatımızda arkadaşlarımızdan, ailemizden veya özel hayatımızdan, yani sevgililerimizden mutlaka bir ayrılık yaşıyoruz değil mi? Peki hepimiz bu ayrılıklarla çok sağlıklı ve çok normal bir şekilde baş edebiliyor muyuz? Bu ayrılıklar çoğu zaman çok yıpratıcı, çok üzücü ve tamamen kendi hayatınızı böyle e, düzeninizi alt üst eden ayrılıklar olmuyor mu bazen? Şimdi konuya ilk öncelikle size bir örnek vererek başlamak istiyorum ki anlatacağım şeyi çok daha iyi anlayabilin. Ee, benim yakın zamanda bir yirmilik dişim çıktı. Ancak bu yirmilik dişim biraz yamuk çıktı ve benim e, dişlerimin düzenini bozmaya başladı. Bu yirmilik dişim çıktığı zaman o kadar ağrı ve acı çekiyordum ki artık yemek yemeye korkar oldum. Çünkü ne zaman yemek yesem o dişim o kadar ağrıyordu ve sızlıyordu ki. Bir süre sonra bu acıya katlanmak istemediğim için çektirme kararı aldım ve yirmilik dişimi ilk çektirdiğim zamanlarda sürekli bir boşluk hissediyordum. Bir boşluk ve böyle çok rahatsız edici bir şey hissediyordum. Çünkü artık orada o yoktu. Yemek yerken sürekli dilim oraya gidiyordu. Çünkü orada bir boşluk, orada bir tuhaflık hissediyordum. Çok alıştığım bir şeydi ve e, orada bir şeyin olmaması, o yirmilik dişimin artık orada olmaması çok beni boşluğa düşürücü bir hissiyat oluyordu. Ama en önemli olan kısım, artık acı çekmiyordum yemek yerken. Yemek yemekten korkmuyordum. İstediğim şeyi çok rahat bir şekilde yiyebiliyordum. Orada boşluk olmasına rağmen artık hiçbir şey acı vermiyordu. Yani evet, oradaki boşluk beni rahatsız ediyordu. Ama şöyle düşündüm. Acı çekmekten daha mı kötüydü? Yani aslında biz e, bize acı veren, huzursuzluk veren, sürekli aklımıza soru işaretlerinin bulunduğu bir ilişkiden ayrıldıktan sonra bu ayrılık gerçekten çok yıpratıcı olabilir.
Tabii ki de ayrılıktan sonra ilk başta bir boşluk hissedebiliriz, kendimizi kötü hissedebiliriz. Ancak size hatırlatmak istiyorum. Biz aslında bize zarar veren kişiyi özlemiyoruz. Onun iyi veya kötü sürekli orada olmasını özlüyoruz. Yani bir alışmışlık, alışmışlığı özlüyoruz. Aslında size zarar verip vermemesi sizin için önemli değil o sırada. Yani o kişi sürekli iyi veya kötü orada. İşte bu süreci daha kısa ve daha kolay bir yoldan atlatmamızın en önemli maddesi bunu kabullenmektir. Yani bunu kabul etmek. Siz onun e, size yarattığı, hissettirdiği duyguları, o anki yanınızda olduğunda bulunduğunuz mutlu durumu özlüyorsunuz. Evet, belki artık e, uyandığınızda yanınızda birisi yok. Ama artık uyandığınızda gününüzü size zehir eden ve gerçekten size zarar verip sizi huzursuzluğa sürükleyen birisi de yok. Ayrılık bir süreç. Yani bir enginarın kabuğunu soyarken katman katman soymanız gerekir değil mi? İşte ayrılık da böyle. İlk başta çok iyi hissedip daha sonrasında büyük bir çöküş yaşayabilirsiniz. İlk başta bir çöküş yaşayıp üzülüp gerçekten huzursuz hissedip daha sonrasında çok daha mutlu olabilirsiniz. Bu süreçte aşırı düşünmeyi bırakmalısınız. Yani şimdi ayrıldım, ne yapacağım, şimdi nasıl uyuyacağım, şimdi kime yazacağım, ee, kız eklesem mi, erkek eklesem mi, sosyal medyama bunu atsam mı, bunu atmasam mı falan. Bunu sürekli bu şekilde düşünmek aslında size o kişiyi sürekli hatırlatır. Yani asla bu, bunu düşünürseniz asla o kişiyi kafanızdan tamamen çıkaramazsınız. Bir ayrılık yaşadıktan sonra e, o kişiye tekrardan dönmek istemeniz, o arkadaşınıza tekrardan yazmak istemeniz çok normal. Ancak o kişiyi e, içinizdeki huzuru bozacak bir şekilde pişman olup ona geri dönsem mi acaba düşün diye düşünmek yerine e, ben o ilişkideyken o bana ne kattı? Yani bunu düşünün. O bana ne kattı? Onunla olan e, anılarımda ben ne öğrendim? Benim kişisel gelişimime nasıl bir katkıda bulundu? Kendinizi harap etmek yerine bunları düşünürseniz gerçekten e, kafa yapısı olarak daha olgun bir hale gelirsiniz. Bir sonraki ilişkilerinizde, arkadaşlık olsun, sevgililik olsun, bir sonraki ilişkilerinizde eski ilişkinizdeki olan yaptığınız hataları ve ondan aldığınız dersleri daha iyi anlayıp bir sonraki ilişkiniz çok daha sağlıklı bir şekilde yönlendirebilirsiniz. Kimse size bir şey borçlu değil. Yani birisine bir şeye yüklediğiniz anlam, çok büyük anlam sizin beklentinizi karşılamadığı zaman bu sizin için çok daha üzücü bir durum olabilir. Bu yüzden ilk öncelikle kendi içinizdeki beklentiyi ve karşınızdaki kişiye Olduğundan daha fazla anlam yükleme. Bir ayrılık yaşadıktan sonra kendinizi iyi hissedecek şeyleri yapmaktan kaçınmayın. Yani e, ağlamak mı istiyorsunuz? O an içinizden hüngür hüngür ağlamak mı geliyor? O an hüngür hüngür ağlayın. Çünkü e, ben çok kişi gördüm. Gerçekten e, çok üzülüp, gerçekten çok yıpranıp e, ağlamak isteyen ama içinde sürekli biriktiren, e, bunu dışarıya yansıtmayan, kimsenin yanında ağlamayan çok kişi gördüm. Bir süre sonra orada biriktiği zaman e, gerçekten bir bomba gibi patlayabilir ve bu sizin kontrolünüzde olmaz. Çıkın, dolaşın, gezin, giyinin, aynaya bakın, saçınızı değiştirin e, ya da derslerinize odaklanın, yapmak istediğiniz bir işi yapın, yemek yapın, temizlik yapın. Kafanızı her ne dağıtıyorsa arkadaşlarınıza anlatın, arkadaşlarınızın yanında konuşun. Ama lütfen duygularınızı içinize biriktirmeyin. Bunları dışarıya yansıtacak bir aktivite yapın ki o içinizde artık sizi huzursuz eden bir hastalık haline gelmesin. Ve en önemlisi, lütfen bunu her seferinde söylüyorum. Kendi değerinizin farkında olun ve kendi değerinizden çok başka birisine değer vermeyin. Ve umarım videoyu izleyenler gerçekten e, sizi biraz da olsa bu konuda rahatlatabilmişimdir. Sizi çok seviyorum. Siz de kendinizi sevin. Kendinize popüler davranın. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.